Tepegözler bütün köyleri darmaduman ediyorlardı ve köydeki bütün masum insanları öldürüyorlardı.
Vaa! Hadi oğlumu bulacaksınız, oğlumu bulacaksınız lan, oğlumu bulacaksınız. Benim oğlumu biri kaçırdı. Onu kim kaçırdıydı bulacaksınız. Biri de benim gözümü çıkarttı. Aa! Evet, kim yaptıysa onu bulacağım ve onu yerin dibine sokacağım.
Tepegöz'ün oğlu kaçırılmıştı ve oğlunu kaçıran kişinin benim yaptığımı zannediyordu. Ve Tepegöz de ordusuyla birlikte beni öldürmeye geleceğinden dolayı ben de kendime güvenli bir sığınak yaptım. Hayır, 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 kafayı yiyeceğim, kafayı yiyeceğim. Herkes geldi, herkes burada. Ne yapmam lazım, ne yapmam lazım? O zaman hemen geçip kendimi savunmam lazım, yoksa öleceğim. Allah kahretsin, Allah kahretsin. Hemen o zaman başlayalım işe güce.
Askerlerim, sizden onun bedenini istiyorum. Onun cesedini istiyorum. Onu öldürmeden gelmeyin sakın. Haydi bakalım askerler. Yol sizindir. O benim oğluma neler neler yaptı. Siz de yapacaksınız. Onun köyünü ve bütün evlerini darmadağın edin. Başlayın.
Allah kahretsin arkadaşlar, ben hiçbir şey yapmadım ve beni öldürmeye gelecekler. Hemen bütün silahlarımı almam lazım. Bütün hepsini alacağım. Evet, bombalarımı da alayım. Şöyle tamamdır. Hepsini aldım ama zırhım falan yok. Her neyse, hadi bakalım arkadaşlar. Artık ben de böyle savaşacağım. Yapacak hiçbir şey yok. Şöyle bir geçelim bakalım. Evet, merdivenlerden bir çıkalım. Şimdi tanklar, tüfekler hepsi hazır ama içinde bombaları yok. Bunlar inanılmaz çok kalabalıklar. Acaba buradan mı ateş etsem bilmiyorum ama şu tepe gözlere bakın. Hepsi beni öldürecek. Arkadaşlar lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkes şu anda videoyu beğensin ve kanalımıza abone olsun arkadaşlar. Hadi bakalım. Bunları yapanların da inşallah annesi babası ölümsüz olur ve istediği bir şey gerçekleşir. Hemen yukarı çıkıyorum. Çok uzatmamam lazım. Şöyle hadi bakalım. Gelin lan bu tarafa. Gelin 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 gelin. Hayır hayır hayır. Bunlar bu tarafı geçerler. Tamam hadi bakalım hadi. Evet, o zaman bir tane bomba atıyorum. İşte bu. Bir tane daha bomba atıyorum. Hadi bakalım. Evet, bunlar zaten tuzaklara ölüyorlar. Çok güzel, çok güzel. Arkadaşlar bunlar daha ilk ordu. Daha 3. 4. ordu var. Bu adamların krallarını öldürmem lazım eğer savaşın bitmesini istiyorsam. Evet, hadi bakalım. Hadi bakalım. Geberin lan. Geberin geberin geberin. Hop şöyle tamamdır. Sen de geber bakalım. Evet, artık bomba yardıracağım. Şöyle bir dakika. Allah, bombalarım oraya yetişiyor mu? Evet, yetişiyor. Şöyle tamamdır. Hadi bakalım. Hop tamam. Şöyle çok güzel. Hadi bakalım. Siz misiniz lan benim köyüme saldıracak olan? Bak Tepegöz, ben suçsuzum, tamam mı? Beni rahat bırak. Ben senin çocuğunu öldürmedim. Ben senin çocuğunu bile tanımıyorum. Lütfen bak beni rahat bırak. Yoksa seni buna pişman ederim. Anlıyor musun beni?
Vaa! Çocuğumu sen öldürdün lan. İntikamı senden alacağım. İntikamı senden alacağım. Seni var ya öldüreceğiz, öldüreceğiz. Kafayı yedirtme lan bana. Ya aşağı inersin teslim olursun ya da seni kendi dişlerimle paramparça ederim.
Hayır diyorum. Hayır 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 hayır. Çocuğuna ben zarar vermedim. Ulan var ya, bunu siz istediniz ya. Ağzınızı burnunuzu kıracağım lan o zaman. Evet, bir anlaşmaya varamıyoruz maalesef. Arkadaşlar savaşmak zorundayım. Tepegöz'ün daha ordusu gelmedi. Gerçek ordu bile değil arkadaşlar bu. Savaş birazdan başlıyor. Hadi bakalım. Şöyle bombaları alın bakalım. Evet, bütün bombaları atarım size. İşte budur.
Ne oldu lan? Ne oldu? Buna pişman oldunuz. O zaman ben artık sizinle savaşmaya iniyorum. Hazır mısınız? Şöyle hadi bakalım. Hop bir dakika. Tamam, buraya trambolin koymuştum. Şaka yaptım. Aşağı inmem arkadaşlar. Yoksa bunlar beni gebertir. Şöyle hadi bakalım. Hepinizi geberteceğim. Bana karşı gelemezsiniz. <laughs> Evet, kralları da vuruyorum. Evet, bu mu lan kralınız? Hepinizi geberteceğim. Hepinizi. O zaman arkadaşlar hazır mısınız? Bu lazerlerden zaten geçemezler. Binlerce tuzak var ama ben de o zaman şu krallarına hemen bir tane roketi yollayayım. Hop boom. Hadi bakalım. Evet şöyle hop tamamdır. <laughs> Ne oldu lan, ne oldu?
Vaa, sen şimdi bekle lan, sen şimdi bekle. Evet, hemen oğullarımı çağırıyorum. Bütün ordumu çalacağım ve bu evi darma duman edeceğiz. Bakalım o zaman ne yapacaksın? Ağzını burnunu kıracağız şimdi senin. Doğduğuna seni pişman edeceğiz ulan. Pişman. Sen kime bulaştığını bile bilmiyorsun.
<laughs> Bu mu lan bu kadar yapabileceklerinizi? Evet, daha da fazla adam yok, getiremeyecek ve ben savaşı kazanacağım. <laughs> Ulan var ya, yapabileceklerinin bu kadar olduğunu biliyordum ya. Çok güçsüz bir adam ya. Lan abi keşke demeseydim onu ya. İşte demeseydim. Ne oldu oğlum buraya? Binlerce adam gelmiş. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Benim içeri girmem lazım. Oha, Allah kahretsin. Arkadaşlar bana tek çare bırakıyorlar. Kaçmak bırakıyorlar. Bana bir tek çare bıraktılar. O da kaçmak. Ulan var ya, ben size bunu yapmayacaktım ama yapacağım lan. Bekleyin lan. Allah Allah. Bir dakika bir dakika bir dakika. Hemen sandığımı açayım. Evet, benzinlerimi alayım. Şuradan benzinlerimi alayım. Arkadaşlar Allah kahretsin. Bu ne oğlum? Bu ne? Allah kahretsin. Binlerce ordu gelmiş. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Kapıyı kapatayım hemen. Kapıyı kapatayım. Yukarıya çıkmam lazım. Çok acil yukarıya çıkmam lazım. Evet, artık ben de size bunu yapmak istemiyordum ama roketlerinizi kafanıza yardıracağım. Şöyle tamamdır. Hadi bakalım. Gelin bakalım bu tarafa. Siz kalabalıksınız, ben daha kalabalığım lan. Evet, ben tek kişilik bir orduyum. İşte bu. Hadi bakalım. Evet. <laughs> Lazerlerden geçemiyor musunuz bebeğim? Hop şöyle. Hadi bakalım. Arkadaşlar o lafı etmeyecektim ya. Bu kadar mısınız dedim. <gasps> Ne oluyor lan, düşüyordum. Bir dakika. Hop tamamdır. Şöyle tamamdır. Hadi bakalım. Sen misin lan kralları? Evet şöyle. Hadi bakalım. Tamamdır. Bunları da geberteceğim. Geberin bakalım. Geberin geberin geberin. Şöyle tamamdır. Hop hadi bakalım. <laughs> Haha. İşte bu. Ne oldu lan? Ne oldu? Tepegöz müsün nesin bilmiyorum ama artık senin de ölme zamanın geldi lan. Senin de ölme zamanın geldi.
Ulan bunu yapmayacaktım ama seni kendi ellerimle şimdi paramparça edeceğim ulan. Seni paramparça edeceğim. Evet, bırakın bakalım. Artık savaşa ben dahil oldum.
Allah! Arkadaşlar adam geliyor. Bir dakika bir dakika bir dakika. Roket atmam lazım. Roket roket roket. Çekilin lan oradan. Çekilin. Bir dakika bir dakika bir dakika. Ben ne yapıyorum? Şöyle hadi bakalım. Geberin lan. Bir dakika, bunlar niye ölmüyor? Hah. Ölün bakalım. Ölün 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 ölün. Şöyle tamamdır. Hadi bakalım. O başkan gelemesin. Hayır hayır hayır. Gelecek gelecek gelecek. Şunu da bir gebertelim bakalım. Evet. Sen ne oldu lan? Sen mi geliyordun? Evet gel bakalım da seni ben nasıl gebertiyorum. O zaman görelim. Hadi. Hadi gel bakayım. Arkadaşlar vallahi billahi geldi. Dur bakayım seni ben bir yakayım şöyle bir. <laughs> İşte bu, işte bu. Gebereceksin ulan, gebereceksin. İşte bu.
Evet arkadaşlar, suçsuz yere bir insana iftira atarsa onu da böyle işte böyle yakacağım. İşte bu. Hadi bakalım. Şöyle geber bakalım. Geber bakalım. İşte bu arkadaşlar. Hadi bakalım. Lazerler içerisinde çıkamıyor da. Şöyle hadi bakalım. Geber geber geber. İşte bu, mermimi yenileyim.
Vaa! Şimdi ben seni bir geberteceğim. Al lan şunu. Al bakayım ha.
Lan ne yaptı lan bu? Ne yaptı? Arkadaşlar erkeklerin %90'ı kaçmaktır. Bana da arkadaşlar kaçmak düşer. Hadi bakalım. Hadi hadi hadi. Hadi. Benim de artık kaçma vaktim geldi. Şöyle neredeydi neredeydi neredeydi? Bir dakika, ha, buradaydı. Evet, benzinlerim de burada arkadaşlar. Ben de artık zor durumlar için kaçmak arkadaşlar için şey yaptım. Hemen şöyle doldurayım bakayım. Adamlar hem kalabalıklaşmaya başladı hem de başkanları sinirlenmeye başladı. Ben de arkadaşlar daha fazla dayanamıyorum. Şöyle birkaç tane daha benzin yükleyeyim, yolda kalmayayım. Hadi bakalım arkadaşlar. Erkekliğin %90'ı kaçmaktır arkadaşlar. Bana da buradan kaçmak düşer. Başka hiçbir şey düşmez. Hadi bakalım şu benzinleri çabuk yükleyelim. Çabuk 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 çabuk. Şöyle hadi bakalım. Bir tane daha dolduruyorum. Hadi bakalım. Eyvallah, ben kaçarım. Şöyle şunları da bir atalım bakalım. Bunlar da daha işime yaramaz. Evet arkadaşlar, kaçıyorum, kusura bakmayın. Şöyle bu savaş yarıda kalır. Ama adamları öldüremem arkadaşlar. Çünkü çok fenalar bunlar. Hadi bakalım, görüşürüz. Beni hadi bakalım. <gasps> Arkadaşlar dur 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 dur. Sarsılır sarsılır sarsılır. Tamam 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 tamam. Hadi bakalım gençler. Haydi görüşürüz. <laughs> Hadi bakalım arkadaşlar, şöyle bir gidelim bakalım. Oha, ordusu da peşimden geliyor. Neyse o zaman arkadaşlar bu videomuzun burada sonuna gelelim. Şurada bir dinlenelim. Abi buradaki köye saldırmıyorlar, bana saldırıyorlar ya. Direkt iftirayı benim üzerime attılar arkadaşlar. O zaman bu videomuzun burada sonuna gelelim. Sağda bir tane videomuz var. Solda kanalımız var. Sağdaki videoyu izlemeyi unutmayın. Soldan da kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize bakın. Sağdaki videoyu izleyin. Soldan da kanalımıza abone olun. Kanalımıza mutlaka abone olun arkadaşlar. Görüşmek üzere.